Bir futbolcunun sadece bir sezonluğuna muhteşem bir performans ortaya koyup sonrasında bir daha o seviyenin yanına bile yaklaşamaması mümkün mü? Kulağa çok garip gelse de futbol tarihinde sadece tek sezon çok iyi oynamış birçok isim var. Give Me Sport'un futbol tarihinin en iyi tek sezonluk yıldızlarını sıraladığı listesinin 5. sırasında 2008-2009 sezonunda Wolfsburg'u Bundesliga şampiyonu yapan Grafite var. 4. sıradaysa 2014-2015 sezonunda West Bromwich formasıyla Premier Lig'de 14 gol atıp tüm dikkatleri üzerine çeken fakat ardından kaybolan Saido Berahino seçilmiş. 3. sıra 2007-2008 sezonunda Blackburn Rovers formasıyla kariyer zirvesini gören Roque Santa Cruz'un olurken, ikincilik 2016-2017 sezonunda Malaga formasıyla adeta çakma bir Messi'ye dönüşen Sandro Ramirez'in. Zirvede ise potansiyeli bunu her sezon yapabileceğine inandırmış ama sadece tek sezonla sınırlı kalmış bir isim var. 2011-2012 sezonunda Fulham formasıyla 46 maça çıkıp 23 gol atan ABD'li yıldız Clint Dempsey bu performansıyla Tottenham'a transfer olmuştu ama devamını getiremeyince ABD'ye dönüş yaptı ve Give Me Sport'a göre Dempsey tüm zamanların en iyi tek sezonluk topçusu.